Bak hadi.
Ne? Sürpriz mi?
Ha, evet, çok seveceğim bir sürpriz.
Sürpriz, sürpriz, sürpriz!
Şş, hadi hadi giy bakalım montunu.
İnşallah güzel bir şeydir.
Bin hadi bin.
Yoksa tablet mi alacağız?
Artık orasını da gidince görürsün.
Tablet almaya gidiyoruz. Tablet almaya gidiyoruz.
Aha da geldik.
Geldik demek.
<laughs> Hadi bakalım gel.
Ya hani sürpriz demiştin yalancı.
Daha sürprizimi görmedin ki canım, içeride sürprizim.
Sürprizi söyle yoksa asla gelmem.
Tamam, tabletin olsun istiyor mu?
Doğru mu be? Bu tabi istiyorum.
O zaman sünnet olacağım.
Ne? Sünnet mi? Allah! Bismillah.
Otur bakalım.
Anne, acıyacak mı?
Hayır canım, niye acısın? Her erkeğin olduğu bir şey sonuçta.
Ama ben korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Ucundaki deriyi alacaklar. Ah, geliyor geliyor doktor bey.
Merhabalar.
Merhaba doktor bey.
Nasılsın küçük Efekan? Efekancım, seni biraz gergin gördüm. Korkuyor musun yoksa?
Korkuyorum doktor amca.
Korkmana gerek yok. Bu senin tamamen yararın için. İnan bana, herkes buraya gelir, önce bir korkar, sonra da bu muymuş yani diyerek ayrılır. Zaten sünnetin senin için yararları da olacak. Mesela bazı hastalıklardan korunmak ve daha hijyenik olması gibi.
Peki tablet gibi bir yararı olacak mı?
Nasıl yani, anlamadım.
İlahi Efekan. Doktor bey sözünüzü dinlerse, güzel güzel sünnetini olursa uzun zamandır istediği tableti alacağım diye söz verdim. Ondan koşa koşa geldi. Merhaba. Çocuk adam, al iç bakalım.
Bu ne? Meyve suyu mu?
O sakinleştirici şuruptu.
Çok güzelmiş bunun tadı.
İsterseniz sizi dışarı alalım, biz işlemlere başlayalım.
Hadi bakalım Efekan, ben çıkıyorum, kapıda bekleyeceğim seni. Bakacağım, merak etme, buradayım. Güçlüdür aslan oğlum benim.
Hadi bakalım Efekan.
Bana bir şeyler oldu galiba doktor amca.
Evet, hazırsak başlayabiliriz sünnetine.
Bir sünnet mi dedi? Gelecek
Hayret, her şey çok normal gidiyor. Hemşire hanım, Efekan'ı tutalım.
Gel buraya bakayım. Gel gel. Hadi hayırlısıyla olsun bitsin. Ana Fırat, sen işte değil miydin?
Oğlumun erkek oluşunu görmeyecek miydim? İş yerinden izin aldım. Bak hele bak, hiç korkuyor mu aslan oğlum?
Ben şimdi onun aklını alırım. Efekan oğlum bak.
Bak bak bak. Doktor amcayı dinlersen senin olacak tablet.
Bitirelim bu işi.
Çocuklara bu tablet sevdası nereden geliyorsa bu kadar.
Kaç paraya aldın kız onu?
Merak etme, hiçbir şey hissetmeyeceksin. Ben senin yanındayım. Annenler de dışarıda seni bekliyor. Çok kısa bir işlem olacak, sonrasında eve gideceksin.
Hadi doktor, ne duruyorsun? Ben hazırım.
Tamam, bu kadar heveslisini görmemiştim.
O tablet benim olacak.
Hiçbir şey hissetmeyeceksin, merak etme.
O şey yuhum gelir. Oo, neredeyim ben?
Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah.
Maşallah maşallah, aslan gibi aslan gibi.
Erkek adam korkmaz oğlum. Hiç korkmadım değil mi?
Ay vallahi her şey için teşekkürler doktor bey. Hadi montunu giydirelim de arabaya taşıyalım. Şimdi yürüyemez.
Hadi oğlum gel gel gel, seni arabaya götürelim.
Ay çok şükür çok şükür bunu da atlattık. Hadi geç içeri.
Gel oğlum gel gel.
Oo, taşı lan şöyle.
Damızlık gibisin zaten. Odasına çıkaralım da şunu.
Evet evet, odasına çıkar sen onu.
Hadi bakalım hadi. Yavaş yavaş yavaş.
Oh.
Hadi bakalım güzel güzel yat.
İyileşeceksin, turp gibi olacaksın oğlum. Hadi bakalım. Ben artık işe gidiyorum, gerisi sende Muzaffer. Görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Çok acıyor ya. Çok acıyor.
Aa tamam. Hastaneden rapor aldık. Öğretmeninle de konuştum. 10 gün boyunca okula gitmeyeceğim.
Ne? Okul yok mu?
Yani yine şanslısın. Ben şimdi sana ağrı kesicilerini getiriyorum.
Hocam sen al.
Bir şeyi unuttun anneciğim.
Sen tanınmış bir ev
Anlaşma anlaşmadır.
Bak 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 bak.
al.
Tabii senden de hiçbir şey kaçmaz.
Ben alamıyorum ki.
Al bakalım.
Oo.
Anlaşma anlaşmadır.
Tüm acım bir anda gitti. Tablet, tablet, tablet. Ama bok da çıkabilir, güvenemiyorum da.
Aç bakalım aç.
Oo.
Ya, bir tane alacaktın ya. Şaka şaka gül diye. Kaldır onu kaldır, altını kaldır.
Ha ha ha. Ha. Sonunda tabletim oldu. Aa, acıdı.
Sevindin mi? Allah'ım inşallah bağımlısı olmaz.
Okul yok, tablet var. Okul yok, tablet var. Tablet var.
Hadi bakalım oyna.
Yaklaşık bir hafta sonra.
Efekan hadi aşağı.
Ya yapamadık.
Aa!
Yapamadık videoyu.
Yakışıklı oğlum. Hadi hadi aşağı, misafirler geldi.
Anne, bu tipim ne lan? Çok utanıyorum.
Hadi hadi ama bekliyorlar seni.
Yakışıklı mı oldum?
Gel buraya sarıya.
Hem bak hepsi sana altın takacak, para takacak.
Altın mı? Para mı?
Tabii. Hadi koş.
Altın nerede, ben orada? Destur değil lan Sultan Efe Hazretleri geldi.
Nasılım? Yakışıklıyım değil mi? Her like bir tane yakışıklısın Efekan demek.
Ya ora neresi?
Bu sıra sizde akrabalar. Sökülün paraları.
Maşallah. Al bakalım Efekan.
Tak bakalım.
Gel gel. Yakışır olmuşumuza. En çok ben takıyorum, görüyor musun? Ha?
Doldurun her yerimi.
Gel hele gel. Şunu bir takalım.
O ne lan öyle? 200'den aşağı kabul etmem.
Bak hele bak bak. Al hadi al al.
Onu ben açmadım ki onu.
Aç şuradan. Çarpım tablosu izle. İngilizce dersleri izleyin.